Fransa Büyük Doğusu'nun 1877 yılında Tanrı'ya inanç şartını kaldırmasıyla başlayan süreç, temel ilkelerde ayrışan iki ayrı masonluk dünyasının varlığıyla neticelenmiştir. Bu ayrılışın 19. yüzyıldan günümüze uzanan ilginç hikayesini burada anlatmasam da, bu hikayenin bir sonucu olarak ortaya çıkan geleneksel ya da literatürdeki yaygın tabiriyle muntazam masonluk ilkelerini zikredeceğim. Günümüzde muntazam masonluk ilkelerini 6 başlıkta ifade edebiliriz. 1. Mason olacakların Tanrı'ya inanmaları. 2. Kutsal kitaplar Gönye ve Pergel'in masonluğun üç büyük sembolik nuru olarak kabulü, loca çalışmalarında açık bulundurulmaları ve yeminlerin bunlar üzerine edilmesi. 3. Kadınların tekris edilmemesi. 4. Büyük locanın ve locaların bünyesinde dini ve siyasi içerikli konuşma yapılmaması. 5. Masonluğun çırak, kalfa, üstad derecelerinden oluşması ve büyük locanın bu derecelerin tek hakimi olarak egemenliğini başka bir masonik yapıyla paylaşmaması. 6. Köken intizamı, yani bir büyük locayı var eden locaların zaten mevcut bir masonluk geleneğinden doğmuş olmaları gereği. Masonluk anlayışlarını masonluğun geleneksel değerlerini yansıttıkları düşünülen bu altı ilkenin tümünü benimseyerek belirleyen büyük localar muntazam olarak adlandırılır. Bu tabirin bu altı ilkenin tümünü benimsemeyen, yani muntazam olmayan büyük localar tarafından her zaman sevimli bulunmadığını biliyorum. Buna saygı da duyuyorum. Ama literatürdeki yaygınlığı açısından muntazam olan ve olmayan büyük localar ifadesini kullanmaya devam edeceğim.